Her ne kadar Hz. Musa aleyhisselamın ey kavmim dediği ifadelerde Firavun'un doğrudan siyasi yönetimine karşı bir söylemde bulunmasa da, ki Hz. Peygamber de öyleydi, Mekke'deki yönetimle alakalı söylemlerde bulunmuyordu, onlara hedef almıyordu, sadece ilah olarak ancak Allah var diyordu. Fakat onlar bunu tercüme edebiliyorlardı. İnsanlar Allah'a kullukta özgürleşirlerse artık siz onları kendi kulluğunuzda yönetemezsiniz. Çünkü özgür bireyler bu kez sorgulayan, Cenab-ı Hakk'a kulluk hususunda diğer beşer ile kendilerini müsavi, eşit gören kimselerdir. Dolayısıyla kulun özgürleşmesi Allah'a kulluğundadır. Ancak Cenab-ı Hakk'ı ilah olarak bilmesindedir. O yüzden tarih boyunca bütün yönetimler gelen peygamberlerle hep zıtlaşmışlardır. Hiçbir peygamber siyasi bir söylemde bulunmamasına rağmen onları behemehal önlerini kesip onları etkisizleştirmeye, hatta katletmeye kadar gitmişlerdir. Çünkü biliyorlar ki bunun neticesi bu. Neden? Adam eğer kendi yönetimini din üzerinden kurgulamamış olsa diyecek ki insanlar hangi dinden olursa olsun ben onlara hizmetimle onların gönlüne giriyorum. Ben onlara sergilediğim yönetim sayesinde onların arzusu, isteği doğrultusunda her türlü hizmeti sağlıyorum. İnsanlar başka bir dine geçer, ben yine onların istedikleri neyse ona hizmet ederim. Böyle bir yönetim sahibi olmadıkları için insanları kendilerine din üzerinden ilahlıklarına inandırarak manevi bakımdan salahiyetlerine, yetkilerine, işte Tanrı'nın oğlu diyor kimisi, kimisi Tanrı'nın bir şeysi diyor, Tanrı'nın onlara sorumlu tuttuğu kişisi diyor. Bir şekilde bunlar üzerinden Kureyş'teki rejim de oligarşik yapı Kabe'deki putlar üzerinden halkı yönetiyorlardı. Dolayısıyla eğer putlar ilah değilse o zaman bizim putlar üzerinden halkı yöneten üstünlüğümüz, çektiğimiz falokları, putlara danışarak çıkardığımız kararlar hepsi boş demektir. Bu bizim hem Mekke'de hem Mekke civarındaki bütün varlığımızı yönetimsel anlamda ortadan kaldırır. Tek bir kelime: La ilahe illallah.
Dolayısıyla biz Hz. Musa Aleyhisselam'ın Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma demesine mukabil meleğin bunu nasıl tercüme ettiğini görüyoruz. Dediler ki sizin yönetiminiz gidiyor. Yurid in hadani lesahirani yuridani en yukhrijakum min ardikum bisihrihima ve yezhaba bi tariqatikumul musla. Ve bu üstün ideal varlığınız, buradaki gidişatınız ya, bunu hepsini ortadan kaldıracak bir şey söylüyor diye onlar tercüme edebiliyorlardı. Firavun'u sen artık eğer Musa devam ederse aleyhissalatü vesselam sen artık anlamsızlaşırsın, İlahların artık anlamsızlaşır, yani bitersiniz dediler. Böyle bırakacak mısın? Demek ki kendi rejimini, yönetimini kendi tanrısal üstünlüğü üzerinden insanlara dayatmış, kabul ettirmiş yönetimler onların özgürleşmesine, yani sadece Allah'ın kulluğuna sığınarak kula kulluktan kurtulmalarına tahammül edemezler. O yüzden bütün peygamberler ile bakmışsın yönetimler didişiyorlar, onlara musallat oluyorlar. Hz. Musa örneğinde de bunu görüyoruz. Fekala Firavunu, Firavun bunun üzerine dedi ki, muciben lahum, onlara cevap vererek, biennehu seyeda beni İsrail ma'a Musa bihaletin la yemnune la yenmune fiha. Dedi ki ben onları öyle bir halde bırakacağım ki onlar nemalanamayacaklar. Yani çoğalamayacaklar. Öyle bir ayarını tutturacağım ki وَيَأْمَنُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ. Firavun ve kavmi güvende olacak. Yani biz hep güvende kalacağız. Biz hep kahir üstünlüğümüzü koruyacağız. Nasıl? Nüfus kontrolü üzerinden. Bizamihi min dararihim. Tabi Firavun'un bu söylediği kendi iddiasıyla, kendi planı, dedi biz onların zararından emin olacağız. Burayı ifsad edemeyecekler. Yani bizim yönetimimizi ve üstünlüğümüzü Kıptiler olarak ele geçiremeyecek, tehdit edemeyecekler. Nasıl yapacaksın bunu? سَنُقَتِّلُ أَبْنَاءَهُمْ. Onların oğullarını katledeceğiz. Acaba birileri bunu şimdi global planda mı düşünüyor? Müslümanlar artıyorlar, kendileri azalıyorlar. Dolayısıyla artan insan gücünün eninde sonunda ortamı vaziyet edeceği ortadadır. Yani gah göç ederek boşlukları dolduracaktır. Bir yerden siz eksiliyorsanız başkaları oraya gelip oralarda artık yer edinecek, iş edinecek, ortam edinecektir. O zaman biz çoğalamıyorsak, ki bunu başaramadılar, şeytan onları kısırlaştırdı, onların ardını kesti. İstiyorlar ki o zaman Müslümanlar da bizim gibi olsun. Onlar da çoğalmasınlar, artmasınlar. Bunun yolu ne? Benzer bir yaşam tarzını ve anlayışını onlara da dikte etmek. Batı bugünkü haline nasıl geldi? Hangi Batı toplumunun son 50-100 yılda geçirdiği dönüşüm, ailenin tahrip edilmesi ve çoğalmanın, yani evlat sahibi olmanın nasıl sınırlanması, daralması gerçekleştiyse bireyselleşmenin artmasıyla, aile anlayışının bundan ciddi manada yara almasıyla, her bir bireyin erkek olsun kadın olsun kendi maişetini kendi ekseni etrafında çözmeye odaklanmasıyla, böylece dünkü yaşam diye aile yaşamının kötü ve geride bırakılmasıyla Batı bu süreçten geçince bu hale geldi. Şimdi bizde de benzer bir sürecin İslam toplumlarında işlemesini ve doğurganlığın, çoğalmanın böylece düşürülmesini istiyor ki kendisinin dünyadaki varlığını asimetrik anlamda İslam karşısında çok ciddi manada zayıflamasın, en azından koruyabilsin istiyor. Bunu o gün için Firavun'un araçları öyle televizyonu, yaşam tarzını dejenere etme, ahlaki erdemlerini yozlaştırma gibi araçları olmadığı için onun elinde basitçe kılıcı var, kaba araçları var. O da bunlarla kontrol etmeyi planlıyor. Diyor ki oğlanlarını, yani erkek evlatlarını, oğullarını katledeceğiz. سَنُقَتِّلُ أَبْنَاءَهُمْ وَنَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ. Kadınlarını da sağ bırakacağız. O kadınlarının tehdidinden korkmuyor. Onları istimal edebilecek erkek gücünden endişe ediyor. Böylece uzun vadede onlar belli bir aralıkta kalacaklar. Ey nestabqihinne, onları hayatta bırakırız, kadınlarını, فَلَا نَقْتُلُهُنَّ, onları katletmeyiz. فَاِذَا فَعَلْنَا ذَٰلِكَ, bunu yaptığımız zaman bu plan tutar. Eminna min kethratihim. Biz onların çoğalmasından emin oluruz. Çünkü her sene bunun sayısını, hesabını yapar, ona göre katlederiz. وَكُنَّا مُسْتَخْدِمِينَ لِبَاقِيهِمْ. Geride kalanlarını da kullanırız. Yani hani bunlardan kurtulalım da diyemiyorlar. Çünkü onları çalıştırıyorlar. Onların emekleri üzerine bir refah yaşıyorlar.